Şimdi Anto.
Namusuma valla. Hayat zalim bir değirmen diyor. Geze geze öğrendim ben. Hayat okur der öğretmen. Ama ben okumadım. Hayat nasıl bir şey bilmiyorum. Okumak değil. Okumakla adam olunmuyor. Anladın mı? Okuyan ne biliyor? Okumayı biliyor. Ama hayatı bir gezin, bir bilin, bir görün. İnsanları tanıyın. Çevrenizi tanıyın. Götleri tanıyın.
Aynen Anto.
Bak yanlış ama bak göt değil. En büyük göt benim. Bak bunu bilin.
En büyük göt sen misin Anto?
Evet.
Senden başka göt yok büyük olan he?
Evet. Onlar mı göt olacak? Bir günde ben göt olayım. He? Sağın göt, solun göt. Diyor ki Songül Kan'ın bir parçası var. Diyor ki sağım yalan, solun yalan. Bir de baktım arkam yalan. Bak arkadan vurmayın. Bak şerefme namusuma. Günahtır. Bak. Vurduktan sonra nasıl vuracağım biliyor musun? Nereden vursam vur amına koyayım. İbo'nun bir parçası var.